Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Öncelikle hepinize geçmiş olsun diyorum. Tarih sorularının analizini yaptık değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki çözümlerini izin olmadan yapamıyoruz. Ama yorumlara göre gittim. Sizlerden gelenleri değerlendireceğiz değerli arkadaşlarım. MSÜ ile TYT konu dağılımı aynı mı olacak? Onun hakkında konuşacağız değerli arkadaşlarım. TYT ile MSÜ arasındaki benzerliklerden dolayı arkadaşlarım aynı olacağını düşünüyor. Onun hakkında konuşma yapacağız. İlk önce cevaplara bakalım. İlk soru. Öncelikle konu dağılımı istediğimiz gibi geldi. Hiçbir şey değişmedi. ÖSYM şaşırtmadı. Kıpçaklar İslamiyet öncesi Türk tarihinden sorulan soruydu değerli arkadaşlarım. Soru şöyleydi. Museviliği benimseyen Hazar, Manas Destanı Kırgız, Emevilerle savaşan Türgiş. Bunun hakkında soru çözmüştük. Bununla beraber Malazgirt Savaşı'nda önce Bizans tarafında sonra da Alparslan'ın tarafına geçen Peçeneklerdi. Kıpçaklar hakkında mesela Igor Destanı deseydi alabilirdik. Ya da Memlük ve Eyyubi ordusu deseydi alabilirdik. Ya da Codex Cumanicus sözlüğü deseydi alabilirdik değil mi? Kıpçaklar yapmışsınızdır. Tolunoğulları Türk İslam tarihinden seçildi. Parantezi unutmuşuz. Böyle yapalım. Şimdi öğrencilerin bunun anlamını bilmiyor. Ben bunun anlamını her videoda veriyordum. Bayındırlık şehirleştirme demektir. Anahtar kelimeler yol, köprü ve hastaneydi. İlk öncül neydi? Bunun cevabı 2 ile 3 olacak bu arada. 2 ve 3. İlk öncül İslam birliğini sağlama düşüncesiydi. Böyle bir şey yok. Tolunoğulları yönetici Türk, halk Araplardan oluşuyordu. Bayındırlık faaliyetleri yani şehirleştirme faaliyetlerinde bulunarak orduyu Türklerden seçmiş ve böylece siyasi yapısını güçlendirmiş değerli arkadaşlarım. Cevabımız 2 ile 3 olacaktı. Osmanlıcılık soru ıslahat fermanı ile ilgiliydi değerli arkadaşlarım. Islahat fermanı ile ilgiliydi. Islahat fermanında şöyle bir madde vardı. Gayrimüslimler de il genel meclislerine üye olabilir diye. Buradaki amaç Osmanlıcılık fikir akımını güçlendirmekti. Ne demekti Osmanlıcılık? Tüm Osmanlı yurttaşlarını din, dil ve ırk ayrımı yapmadan tek çatı altında birleştirme idealiydi. Bence zor bir soru değil değerli arkadaşlarım. Bunun hakkında da konuşmuştum. Irak cephesi Kutül Amare İngilizlere karşı gerçekleşen zaferdir değerli arkadaşlarım. Komutan Halil Paşa'ydı biliyorsunuz ki. Değil mi? Generali esir alıyordu. Tamam. Şeriye ve Evkaf. Öğrencilerim şeyde çok takılmışlar. Kadınlara milletvekili seçme seçilme hakkı. Değerli arkadaşım, erkeğe verilen hak kadına da veriliyorsa biz buna eşitlik demiyor muyduk? Halkçılık demedik mi? Ben size ne dedim? 100. yıla dikkat edin dedim. Şeriye ve Evkaf vekaleti laiklik alanında yapılan inkılaptır. Şeriye ve Evkaf yerine Diyanet İşleri geliyordu. Çoğu öğrencim kadınlara verilen siyasi hakkı cumhuriyetçilik olarak almış ama öyle değil. Halkçılıkla ilgili Dün paylaşım yapmıştık hatta, hatırlıyor musunuz? Eşitlik, adalet, topluma hizmet. Bunları ele alıyordu. Şeriye ve efkaf laiklikle ilgilidir sevgili arkadaşlar. Sorular bu şekilde. Peki hocam TYT ile MSÜ aynı mı olacak? Öncelikle MSÜ'de olduğu gibi TYT'de de soru çözüm ve denemeler devam edecek. Soru dağılımı, konu dağılımı aynı olacak değerli arkadaşlarım. Nasıl hocam? Çünkü tarihte birden fazla konu var. ÖSYM ne yapacak? Yine bu konulardan seçecek. Çünkü başka yolu yok. Peki hocam MSÜ'de olduğu gibi TYT'de de bilgi mi gelecek? O biraz değişebilir. Genelde TYT'de 3 yorum 2 bilgi geliyor değerli arkadaşım. Tamam mı? Mesele bu. Bugünkü sınavda burada bakın bilgi var. Bilgi, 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 bilgi. Öğrencilerim yorum yapmışlar. Hepsinin yorum olduğu diye. Böyle bir şey yok değerli arkadaşlarım. Tüm sorularda bilgi var. MSÜ biraz daha bilgiye kaçmış. Onun için son tekrarı bilgiler üzerinde yoğunlaştırmıştım. Bazı arkadaşlar yorum yapmış hiç fayda sağlamadım diye. Yani oğlum aynı soruyu tutturduk lan, daha ne istiyorsun? Aynı soruyu tutturduk Irak cephesi. Birazdan paylaşacağım onu zaten. Kıpçaklar, Emeviler hepsi hakkında bilgi vermişim. Aynı soru var. Diyor hocam yok bir şey çıkmadı. Biliyordum öyle kişiler gelecek. Ben buna hazırlıklıydım zaten. Neyse. TYT ile MSÜ'nün konu dağılımı aynı ama soru kalıpları farklı olacak. TYT hakkında bol bol soru çözeceğiz. Değerlendirme yapacağız. AYT için de denemeler gelmeye devam edecek. Onun da analizini yapacağız. KPSS grubu zaten onlar apayrı bir şekilde sorular hazırlanıyor. Onlar biraz daha detay olduğu için mükemmel sorular hazırlamaya gayret edeceğim değerli arkadaşlarım. Hakkınızda hayırlısı olsun. 5'te 5 yaptıysanız tekrardan sizi yorumda görmek istiyorum. Yavru kurtlarım, askerlerim, yorumda sizleri görmek istiyorum. Irak cephesini yapınca eminim ki bir şey gelmiştir, bir coşku gelmiştir. Onu hissettim, merak etmeyin. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.